Arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Adım Kemal. Arkadaşlar bugün e, Nesine'de taktik göstereceğim. İddia mantığı nasıl yapıyorlar? İddiada bu oranları nasıl belirliyorlar? Nasıl koyuyorlar? Takımları mesela bazı takımları görüyorsunuz üç buçuk üst koyuyorlar. Bazı takımlara iki buçuktan fazla koymuyorlar. Bazı takımları ise dört buçuk, beş buçuk üste kadar çıkartıyorlar. İşte bunun mantığını size bugün göstereceğim. Bunun için çok soru soran arkadaşlar vardı. Bugün şöyle yani ilk maçtan seçelim. Bilmiyorum, maçı daha önceden bakmadım. Sizle beraber bakacağım. Maçın oranlarına falan filan şu an hiç bizi ilgilendirmiyor. İstatistiklerini açıyoruz arkadaşlar. Bu video gerçekten çok önemli bir video. Eğer kombin yapanlar için, kombin yap- yapanlar için, Nesine ya da iddianın e, sitelerinde oynayanlar için üçlü kombin için gayet güzel bir, ideal bir e, kazanç sağlayabilirsiniz bundan. İyicene dinlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, ev sahibinin yaklaşık son dört maçına bakacağız. Evinde yapmış olduğu son dört maç. Arkadaşlar topluyoruz son dört maçını. Bir tane atmış, üç tane atmış, dört tane atmış, bir tane atamamış. Yani toplam sekiz tane gol atmış. Bölü dört yapıyorum arkadaşlar. Eşittir yapıyorum. iki çıkıyor. Yani ev sahibinin maksimum evinde atacağı gol iki. ikinin üstü de olur ama genel itibariyle iki. Yani çıkan rakam iki. Dış sahaya bakıyoruz, deplasmana. Şimdi onu da aynı şekilde toplayalım. ikiye unutmayacağız. ikiye atmış. Bakalım. Bir de dört atmış. Hemen hesaplıyoruz. Toplam altı bölü dört eşittir yapıyoruz. bir buçuk. Yani bir nokta on beşi ve ikiyi topladığımız zaman üç buçuk gibi bir rakamı elde ediyoruz arkadaşlar. Ve bu maçın dönüyorum hemen tabloya. Tabloya hemen dönüyoruz. <laughs> Şimdi görüyoruz arkadaşlar, değil mi? Bakın. Bir buçuk üstüne, bakın bir buçuk üstüne bir nokta on beş ve üç buçuk üstüne bir nokta otuz gibi bir oran verilmiş arkadaşlar. Bakın. Benim mantığımı anlamış olduğunuzu zannediyorum. Bunlar da aynı şekilde bizim gibi hesaplayıp üç buçuk üstün biteceğini düşünerek bir nokta otuz, iki nokta yirmi beş gibi altın, e, şey, e, altın eki bir nokta otuz, iki buçuk üstüne iki nokta yirmi beş gibi bir oran açmışlar arkadaşlar. bir nokta otuz çok ciddi bir rakam üç buçuk alt için. Çünkü maç şu an hala başlamamış durumda. Gerçekten ciddi bir rakam. Şimdi açık konuşayım arkadaşlar. Benim e, kendi tercihim olmuş olsaydı ve bunu ben kombin olarak değerlendirmiş olsaydım, bunu değerlendireceğim tek şey bir buçuk üst olurdu. Canlıdan oynamış olsaydım, canlıdan oynamış olsaydım illegal sitelerde bu oran nereden baksan bir nokta otuz bulurdu. Rahat bir nokta otuzu bulurdu. Maçın biraz beşinci, onuncu, yirminci dakikalardan aldığınızı düşünsek bir nokta kırka bile belki de görebileceğiniz oranlar olabilirdi. Ama biz üçlü kombin yaptığımıza göre bir nokta on beş ciddi bir oran, aslında kötü bir oran değil. Ama ben bu maçın, bakın ben bu maçın üç buçuk üst bulduk, yani atabileceklerini düşünüyorum. Ben bu maçın kesinlikle iki buçuk üst biteceğini de düşünüyorum. Ama garanticiler arkadaşlar, garanti işte oynarım üç tane bu şekilde kombin yaparım. bir nokta on beşten kombin yapsanız ki kimi maçınız bir nokta on sekiz, bir nokta yirmi, bir nokta otuz gibi kombin bile yapsanız bir nokta doksan, bir nokta altmış, bir nokta elli gibi güzel rakamlara ulaşırsınız. Bir gün bir nokta elli oran yakalasınız, yüz T L alsınız, elli T L karınız olur arkadaşlar. Kim kime günlük elli T L veriyor baktığınız zaman. Şimdi e, şunu unutmayın. Şunu unutmayın arkadaşlar. İddia bahisçileri, şirketleri bu şekilde çalışıyor ve bu şekilde ilerliyor. Size tavsiyem bu taktik işe yarar. E, albüm e, şimdi bakıyorsunuz bültende. Şunu ben resmini çekeceğim. Kendimde değerlendireceğim, oynayacağım. Şimdi bültene bakıyorsunuz arkadaşlar. Bültende yaklaşık bir gün içerisinde yüz elli yüz altmış tane bazen maç oluyor. Bazen elli tane oluyor. Bazen yetmiş tane oluyor. Bazen yirmi tane oluyor. E bu şekilde bulursunuz arkadaşlar. Kesinlikle kârı geçersiniz. E seçeceksiniz. Buradan bu şekilde aklınıza yatanı seçeceksiniz. Size tavsiyem, size tavsiyem, en önemli tavsiyem şudur arkadaşlar. Kesinlikle ama kesinlikle ee, şey yapmayacaksınız. Mesela iki buçuk üst buldunuz diyelim. Bir maçı iki buçuk, ben üç buçuk üst burada buldum ya. iki buçuk üst bulduğunuz zaman direkt bu maça iki buçuk üst oynamayacaksınız. Bakın tekrar ediyorum. iki buçuk üst bulduysanız bu, bu takım maksimumunu buluyoruz arkadaşlar. iki buçuk üst bulduysanız bu maçın belki üç buçuk altını oynayabilirsiniz. dört buçuk altı varsa da oynayabilirsiniz ama benim size tavsiyem kesinlikle iki buçuk üst oynamamanız. O şekilde kâra geçebilirsiniz. Bu maçı en son tekrar yayınlayacağım. Şimdi hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Arkadaşlar selamlar, saygılar. Az önce vermiş olduğum taktikle bahisimiz kazanmıştır. iki buçuk üst demiştim. Hatta bu maçın üç buçuk üstüne de gideceğini söylemiştim video başında. Maçımızın ilk yarısında iki bir maçımız oldu. Bu şekilde e, bahis yaparak kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde günlük üç tane maç bulsanız e, kazanma olasılığı yüzde seksen beş yüzde doksan gibi ihtimaliniz var.
Bu taktik değerli bir taktik arkadaşlar. Videoyu başından sonuna kadar tekrar tekrar izleyip anlayana kadar ee, anlamadan kesinlikle tavsiye etmiyorum bu taktikle bahis almanızı. YouTube kanalıma takip etmeyi unutmayın. Telegram grubumu açıklama kısmına bırakıyorum. Bir zahmet olacak ama size zahmetle beğenirseniz videoları sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.